Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere yine bir fan oyunu. Yepyeni bir Granny oyunu çıkmış. Yeni Granny'mizin ismi Granny Eternal Rain arkadaşlar. Yağmurlu günler geri geldi diyoruz. Evet, bayağı bir fan game çıkıyor abi. Sürekli. Sürekli tabii ki de developer'ın artık güncelleme getirmediğini gören insanlar kendi oyunlarını çıkarmaya başladılar. Yeni çıkan Eternal Rain Granny oyununu oynayacağız. Bakalım nasılmış. Şöyle bir göz atalım. Açıklamanın linkini bırakacağım. Siz de açıklamadaki linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Play. Şimdi diyor ki grafikler yükselt. Yükselttik mi bilmiyorum. YouTuber name var. Bizim easter egg'imiz var mı hocam? Yok bence de. Yani doğru mudur bilmiyorum ama bir deneyeceğiz. Easy, normal, hard olarak geçiyor. Nightmare modu var. Açmaya gerek yok. Onu bu oyunu beğenirsek sonraki bölüme saklayalım. Hikaye var arkadaşlar. Yine bir yağmurlu gündeyiz. Without mask. Aa, aa, Rod'un maskesi. Cannibal mask. Claw mask. Plague Doctor arkadaşlar. Farklı Granny kafaları var. Rod'un maskesini. Ben normal Granny oynayacağım. Dediğim gibi eğer bu oyunu beğenirsek bir bölüm daha çekeriz. Tabii ki de devamı için arkadaşlar sizden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. beş bin beğeni gelirse eğer yine bu farklı Granny fan yapımları gelecektir. Ne kadar çok beğeni gelirse arkadaşlar algoritmada bana destek vermiş olursunuz. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz diyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Yine bir yataktan kalkıyoruz. Klasik Granny şeyimiz.
I have to get out of here at all costs.
Artık uyanmanın vakti geldi diyor. Oo, adam seslendirme yapmış. Evet, evimiz bayağı büyük. Yağmur yağıyor. Burası kapalı. Bu ne? Aa, bu şey. Arkadaşlar, Ice Scream'de oynarken arkamıza bomba bırakıyorduk ya. Onun Granny versiyonu. Çok iyi değil mi lan? Bak bu detayı çok beğendim ve Granny heykelci de çok güzel olmuş. Elinde böyle bomba tutuyor. Burada Slenderman'ın annesinin kafesi var. Bir tane daha kafes var. Bu ne oğlum, her yerde kafes var. Tövbe estağfurullah. Aa, bu şey değil mi? Kanalizasyon anahtarı değil mi? Aha geliyor. Dur bakalım ne olacak. Granny gel. Oğlum bu nasıl animasyon lan? <laughs> Öldün çık. Koşma animasyonu çok enteresan olmuş. Burada boyumdan büyük bir vent var. Müzik ne zaman durmayı planlıyor? Evet durdu. Burada böyle ana kapı güzel bir şekilde kilitlenmiş. Burada böyle şeyler var. Gene nereden gördün? Ne geldin? Geliyor. Burası çok karanlık.
Aa, kapı. Evet. Güzel olmuş ama birazcık karışık olmuş. Ben nereye gideceğim şimdi? Ve her yerde merdiven var. Fark ettiniz mi? Ama açılmıyor. Bu nedir? Bir şey değildir. Okey. Bu nedir? Vazo. Mutfaktayız. Ee, Granny'nin mutfağını getirmiş ama kapaklarını falan koymamış. Ee, olabilir. Burada ne var? Yine bir koridor, yine bir oda. Sürekli oda üstüne oda çıkıyor. Bu nedir? He, eksik parça var. Tamam, unutmayalım burayı. Burada ne var? Bir oda daha. Aa, burada bir kapı. Aa. Doğru anahtar bu galiba. Aa, evet. Nice. Bunu bulduk. Elektrik bir şey keseceğiz galiba. Bunu nasıl yapacağız? Bununla alakası var mı? Yok. Bunları neyle açacağız? Bunun olmayacağı kesin de. Tuvalet bayağı bir beyaz. Kör oldum resmen. Peki bu arkadaşlar tuvalete girdikten sonra ellerini nerede yıkayacaklar? Bak bunlar hep de, de detay. Bunları unutmayalım. Bunlar detay. Detaya önem veriyoruz. Burası kapalı. Her yer kapalı abi. Ben nereye gideceğim? Granny yine beni gördü gibi oldu. Granny'cim bir şey diyeceğim. Bu elimde böyle bir şey var. Ben bunu nereye koyacağım? Şuraya mı götüreceğim? Abi çok komik yürüyor ya. Şaka gibi. <laughs> Çok komik yürüyor. E hocam. Elimde kaldı bu. Ben niye Flash gibi koşmaya başladım? O da ayrı bir konu. Ben niye bir daha bomba koyamıyorum? Bir tane miydi? Granny'nin koşu tarzı çok değişik. I am Flash. E, buradan değil. E, nereye gideceğim abi? Neredeyse tüm odalara baktık. Eksik bir şey görmedik. Kesmelik bir şey görmedik. Herhangi bir elektrik paneli hiç görmedik. Görsek anlardık diye düşünüyorum ama yok abi.
Bu elektrikle alakası yok. Kesinlikle yok. Olsa bilirdik. Yok da abi. Ben ne yapacağım? Elimdeki alet gitti diyecektim. Tamam, geri geldi. Hocam elektrik paneli görenler el kaldırsın. Kimse. Neden kimse? Abi ne yapacağım ben burada? Tabii daha oyun beta'da arkadaşlar. Çok eksiği var da. Bu bayağı eksik. Yapacak bir şey yok. Abo. Ah. Ah. <laughs> Çok değişik. Vent var. Vent'i mi açacağım da vent açılmıyor ki. Bu vent mi? Yok oğlum, bu vent değil ya. Kafesi ters koymuş. Ben de vent diye düşünüyorum. on saat. Herhangi bir elektrik paneli yok arkadaşlar. Olsa görürdük. Şimdi araştırmalarıma göre arkadaşlar, şunu şuraya atacağız. Şimdi şu kapıyı açmamız gerekiyormuş. O kapıyı açabilmemiz için bizim gözümüzden kaçan bir şey var. Dediğim gibi. Kesinlikle vardı da. Vardı dedikten sonra direkt öldük. Ne oldu? Ne olur bir kere bir tane daha. Evet tamam. Bir hak daha verdi. Abi ne güzel bir hak daha vermiştik. Game over olduk ya. Bu nasıl son peki? Niye gülüyorsun? Çok enteresan bir son olmuş bu. Çok garip bir sondu. <laughs> Direkt başlayalım. Hatta Rod kafasıyla başlayalım bu sefer. Bir vazo vardı. O vazoyu kırabiliyormuşuz. Ben o yüzden birazcık zorlandım.
I have to get out of here at
Oradaki vazo kırılabiliyormuş. O yüzden o vazoyu kıracağız. Granny! Ben ondan daha hızlıyım ki. Ben ondan daha hızlıyım. Şimdi nerede o yer abi? Burası değil. Tamam, büyük oda. Vazo gel.
Ee, bir şey çıkmadı. O zaman bunun gibi başka vazolar da var. Çıkana kadar kıracağız. Tamam hocam, kıralım. Başka vazo gören var mı? Ben görmedim açıkçası. Dur bakayım. Vazo vazo vazo. Burayı daha sonra açacağız da. Ayda. Tüm planlarım suya düştü şu anda. O vazonun içinden bir şey çıkması gerekiyordu. Çıkmadı şu an. Gene başlangıç noktasına geri döndük. Bir şey yok değil mi burada? Bug'a falan girmiş olmasın? Yo. Hiçbir şey yok. Başka vazo da görmedim ki. Var mıydı ya? Yok ki abi başka vazo. Granny yine gördü. Ne gördü bilmiyorum ama. Ya ben bunu alsam da şu an bir sıkıntı var abi. Vazonun içinden bir şey çıkmadı. Ben bir daha başlatacağım. Dur bakalım. Normale alayım. YouTuber Names gamersturk yazdık, hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar deniyorum. Olursa olur, olmazsa G G. Ay, Rod Granny. O ne oğlum? Çok komik olmuş. Granny'nin kafasına Rod'un kafasını geçirmişler. Şimdi haritayı artık ezberledim şakasız. Burayı bir açalım. Buradan yine makas çıkacak galiba. Eşyalar hep aynı yerden çıkıyorsa o zaman vazodan da bir şey çıkması lazım. Orada bir yanlışlık var abi. Orada benim oyunum bozuldu galiba. Ee? Abi ben mi körüm? Ya da eşya çıkmıyor mu? Yanlış mı kırıyorum ya da? Kafamda deli sorular. Bu işte bir yanlışlık var ama. Arkadaşlar siz sorunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazın. <laughs> Ben açıkçası şu an ben anlayamadım. Ben anlamamak. Harbi neden? Eşyalar hep aynı yerde çıkıyor. Onun da oradan çıkması gerekiyor. Ama şu an bakacak olursak yok. Yok abi. G G. Ben anlamadım. Üf.
Adam öldü Müge Hanım. Tamam o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu videonun burada sonuna gelelim. Bugün Granny'nin farklı bir fan yapımı oyununu denedik. Granny Eternal Rain adlı bir oyunu denedik. Açıklamaya linkini bırakacağım. Siz de oyunu indirip deneyebilirsiniz. Oyunun hem mobil hem bilgisayar sürümü var yanılmıyorsam. Ama biz nedense bir parçayı bulamadığımız için oyunu ilerletemedik. Eğer oyuna yeni güncellemeler gelirse bir bölüm daha çekerim. Onu da tam olarak bitirmiş oluruz arkadaşlar. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiniz ve daha bu yapımcı neler ekleyebilir? Yorumlara yazın. Belki yapımcı bizi izler ve görür. Ona göre güncellemeler yapar. Yine bu tarz Granny içeriklerin devamı için arkadaşlar sizden beş bin beğeni bekliyorum. beş bin beğeni geldiği anda yeni farklı böyle Granny oyunları gelmeye devam edecek. Ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.